Günaydın tatlışkolar. Gününüz aydın olsun. Güzel günler yaşayın. Huzurlu, bereketli olsun. Arkadaşım bu videoyu ne zaman açarsan o zaman geçerlidir. Zamansız zamana niyet ediyorum. Kolektif. Kolektif demek herkes, yani her herkes için özel bir açılım değil arkadaşım. Sana uyanı al, uymayanı evrene yolla. Lütfen bağımlılık çalıştırma ipuçlarına odaklan. En çok soru, e, merak ettiğiniz soru ne? Okuduğum yorumlardan algıladığım kadar üçüncü kişiyle arası nasıl, ilişkisi nasıl, ayrılır mı, e, geri gelir mi, tekrar size döner mi? Bunları çok merak ediyorsunuz. E, kolektif olduğu için yani bakın ne uyuyor ne uymuyor. Okey? Uymuyorsa hemen bu videoyu terk edin arkadaşlar. Erkekler ve kadınlar, eşcinseller hep kendinize çevirin, olur mu? Ben çoğunlukla kadın tarafından bakıyorum. Okey. Arkadaşım sabah bir e, video yükledim. Yani bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saattir yükleniyor. Ben de anlamadım ne oldu. Okey. Şimdi ilişkilerinin boyutuna bakacağız. Üçüncü kişilerin ilişkilerinin boyutuna. Neymiş? Ailevi mevzular. Aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma isteği varmış. Üçüncü kişiyle. Arkadaşlar. So, şimdi ilişkilerine bakıyoruz. İlişkilerin ne durumda? Ben bir tane daha kart çekeceğim ya. Tamam, bunları istiyorlar da. O gurur. Arkadaşım bu kişi kimse, sizden giden, terk eden, boşandığınız, ayrıldığınız, sizi ittiren, kendini üst, çok üstün görüyor. Kendini bir şey zannediyor. Siz onun totosunu çok kaldırdınız galiba. Okey. O kadar e, kibirli ki kibirle kendi kendinde boğuluyor. E, bütün istekleri o, o yönde. Size bir şeyler ispat etmek için kendine değil o kibrinden yapıyor diyebilirim yani. Bu kadar kibir insanı boğar. Neyse. İlişkilerinin boyutuna bakacağız arkadaşlar. İlk önce aşklarına bakalım. Ketun. Ketun bir insan bu. Ketun. Duygularını dışa vermeyen. Duygularını dışarı vermeyen. Tamam mı? İçine kapanık. İstediğin yani kendine kendine sadık. Anlatabildim mi? Kibir varsa içinde kendine, öfke varsa içinde kendine. Hep kendinle yaşayan birisi bu kişi.
Evet, en çok düşkün olduğu şey finanslarına odaklanmış arkadaşlar. Finansı, yani finansı e, malına, mülküne, parasına acayip bir düşkünlük var. Tamam mı? Biraz daha sabrının gerektiğini söylüyor. Peki, <laughs> evet. Görüyor musunuz? Çok kayıplar yaşamış ve bunu hiç beklemedik bir anda olmuş olabilir. Eğer siz onun totosunu hep kaldırdıysanız, onu böyle pohpohladıysanız, tamam mı? Ee, yükseklere kalkmış, şimdi de onu hazmetme, hazmedemiyor yani. Anlatabildim mi? Kaybetme korkusu çok büyük. Çok büyük. Başaramayacağının korkusu. Okey. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Bu bir taşınma. Okey. Plan, proje. Bu başka bir memleket, başka bir ülke, başka bir şehir olabilir arkadaşlar. Harekete geçmek istiyor. Evet, ne dedim ben size? Banka çıktı. Bank. Bütün odak noktası. Yani bana derseniz ki karşı tarafa sevgisi var mı? Hayır, hepsini kibirinden yapıyor. Ya size bir şeyler ispat etmek için ya da kendi kendine ispat etmek için. Kendi kendinin kibirinden bile korkuyor diyebilirim. Ee, çok büyük kayıplar yaşayacağı için e, şansının yaver gitmesini istiyor. Evet, bu kişiyle arkadaşlar, bu kişiyle. Bu kişiden çok büyük bir beklentisi var. Yani üçüncü kişiyle. Hani diyorsunuz ya, e, <laughs> kendine mi ispat edecek, başkasına mı ispat edecek bilmiyorum. Evet, kendisi çıktı ve buluşmalar, görüşmeleri var hala hazırda. Arkadaşlar, aklında hep siz varsınız. Aklı karışık. Tamam mı? Aklı karışık. Bunu hiçbir zaman için hazmedemiyor diyebilirim size. Hazmedemiyor. Hiçbir zaman için kendi kendine karar vermiş bir şey değil. Hep başkalarına bırakmış kararları. Anlatabildim mi? So. Aşk var mı? Aşk. <laughs> Arkadaşlar hep mal mülk çıkıyor. Parayı düşünüyor. Kendi evini düşünüyor. Kendi sağlamlığını düşünüyor. Evet, rüyalarını gerçekleştirmek istiyor.
İki yüzlülük yapıyor. Arkadaşım burada aşk meşk yok. Eğer gerçekten öyle bir şey anlatıyorsa üçüncü kişiye aklında fikrinde siz varsınız. Siz. Ve bu kibrinden vazgeçmiyor. Neredeydi o? Bu kibrinden vazgeçmiyor. Sizi kaybettiğini hazmedemiyor. Burada aşk denen bir şey yok. Tamam mı? So, ilişkilerin boyutuna bakacağız. İlişkileri nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Tamam, plan proje yapıyor. Aile kurmak istiyor. Anlatabildim mi? O kadar da gururlu ki hayatta size söylemez yani. Ben hata yaptım, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Hayatta söylemez. Ölür geberir gene söylemez. O kibrinde boğulacak bir gün. İlişkilerin boyutu nasıl? Bakın arkadaşlar, bu kartı görüyor musunuz? Bunun üstünde iki kişi var. İki kişi durmadan tartışıyor. Bir yere varamıyorlar. Yani durmadan tartışıyor, durmadan vıdı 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 anlaşma. Kendi içlerinde, kendi evlerinde, kendi ilişkilerinde hep vıdı vıdı var. Okey? Birbirlerine yalan söyleme, birbirlerine ihanet etme, ihanet etme. İlla da birisiyle bedensel bir şey yaşamak değil arkadaşlar. Kandırmak, e, yalan söylemek, e, karşındaki insanın duygu sömürüsünü e, duygu, duygu sömürüsü yapıp da e, e, neydi? Aklıma gelmedi. Neyse. Arkadaşlar, ilişkilerin boyutu görüyor musunuz? Tabut çıktı. Her ne istiyorsalar istesinler bunlar bir yere varamıyorlar. <laughs> İşte hastalık, yani vıdı vıdı kavga, bir türlü anlaşamıyorlar. Neden? İkisinin de çok büyük problemi var. Kafayı kırıyorlar. O sebepten de e, hareketsiz, yani harekete geçmiş olsalar bile bir şeyleri inşa etmekten, tamam mı? Bir şeyleri inşa etmekten harekete geçmiş olsalar bile e, sizin, yani bu üçüncü kişinin hayatında bir kişi daha rol oynuyor. O sebepten anlaşamamazlıklar. Bakın arkadaşlar, bakın. Grübelereien ne demek bu? Ernsthafte Sorgen. Çok büyük sorunları var. Çok büyük. Burada bir yere varabilirler mi?
Arkadaşlar, bu sebepten güçlerini kaybedecekler. Tamam mı? Güçlerini kaybedecekler ve ben size diyorum ki eğer bu kartlar yalan söylemiyorsa yakındır bitiş. Bitiş yakındır. Bu kadar kavgaya, bu kadar anlaşmamazlığa hiçbir şey dayanmaz. Okey. Rahat olun arkadaşlar. İlahi adalet çalışıyor. Sizleri seviyorum. Öpüyorum.